Merhaba arkadaşlar. Bugün size gerçekten inanılmaz bir hikaye anlatacağım. Konumuz Atomy Absolute Cilt Bakım Seti. Ama lütfen sadece bir kozmetik ürünü diye düşünmeyin. Bu ürün teknoloji, bilim ve inovasyonun birleşimi, gerçekten öyle. İlk başta bu ürün geliştirilirken diğer firmalar gibi şu kadar bütçeyle yap dememişler. Atomy ne demiş biliyor musunuz? Fiyat sınırı koymadan en iyi ürünü yapın. Bu ne demek biliyor musunuz? Hayalinizdeki bütün kaliteli içerikleri özgürce kullanabilirsiniz demek. Geliştirici de gerçekten eklemek istediği pahalı içerikleri eklemiş. Mesela I G F gibi, I G F dediğimiz e, madde hastanelerde cilt yenileme tedavisinde kullanılıyor. Yani cilt bakım ürününde görmemiz neredeyse imkansız. Ama Atomy bunu yaptı. Çünkü hedef sadece bir krem satmak değildi. Tüm dünyadaki insanların cilt sağlığını değiştirmekti. İşte buna vizyon denir. Bu platform iş modelinin gücü, fiyatla yarışmak değil, teknolojiyle insanlara değer vermek ve en önemlisi bu ürün sadece cildin yüzeyine nem vermiyor. İçinde kullanılan hedefli taşıma teknolojisi sayesinde cildin içindeki özel hücre reseptörlerine ulaşıyor ve onları doğrudan etkiliyor. Bu artık sıradan bir krem değil. Bu bir hücre düzeyinde çalışan bilimsel ürün. Geliştirici daha önce beyin tümörü üzerine bir araştırma yaparken kullandığı ilaç taşıma sistemini bu ürüne uygulamış. Yani tıpta kullanılan bir sistemi alıp kozmetiğe taşımış. Ne kadar ileri bir teknoloji olduğunu düşünebiliyor musunuz? Sadece bu da değil. Absolute setinin içinde üçten fazla patentli teknoloji var. Fibroblast, melanosit ve keratinosit gibi her bir cilt hücresine özel teknoloji geliştirilmiş. Bir üründe bir patent bile büyük başarıdır. Ama burada üç farklı hücreye üç ayrı teknoloji uygulanmış. Bu global seviyede bir başarı ve bu başarı Güney Kore'de sadece teknoloji ve satış alanında en üst düzey başarıya ulaşan ürünlere verilen Jang Yong-sil ödülünü aldı. Bu ödül adeta teknoloji Oscar'ı gibi görülür ve devlet tarafından verilir. Yani hem bilimsel açıdan en ileri hem de insanlar tarafından en çok tercih edilen ürün olduğu resmi olarak onaylanmış demektir. Diğer markalar ne yapar? Yeni teknoloji çıkınca eski ürüne biraz ekleyip yeniden pazarlar ama Absolute yedi yıl önce geliştirilmiş olmasına rağmen hala en sevilen ürün. Çünkü ilk günden itibaren en iyisi yapılmış. Ve bence en güzel kısım şu: ürünü geliştiren kişi hala evinde bu ürünü kullanıyor. Kayınvalidesi ve baldızı da ürünü denemiş, beğenmiş ve şimdi kendi paralarıyla alıp kullanıyorlar. Bu samimiyet değil de nedir? Sadece reklam için değil, gerçekten güvenip ailesine kullandırabileceği bir ürün yapmış. Yani arkadaşlar, bu set sadece bir cilt bakım ürünü değil, bu bir eser, dinledikçe vay be dedirten bir ürün.
İşte bu yüzden Atomy dünya genelinde bu kadar seviliyor. İşte bu yüzden insanlar sadece ürün değil, bir yaşam tarzı arıyor. Bu sadece alışveriş değil. Bu güven, bu bilim, bu hikaye. Ve bu ürünün arkasındaki felsefe neydi biliyor musunuz? İnsana fayda. Bu yüzden kar yerine değeri öncelik yaptılar. Kısa vadeli kazanç yerine uzun vadeli güveni seçtiler. Bence bu network marketingin asıl hedefi olmalı. Sadece ürün satmak değil, hayatlara dokunmak, insanlara bir hikaye, bir umut, bir çözüm sunmak. O yüzden Atomy Absolute sadece bir bakım seti değil. Bu bilimin, felsefenin ve inovasyonun bir birleşimi. Bu değeri korumak bizim elimizde. Ve şimdi size düşen görev bu hikayeyi başkalarına anlatmak. Sizin ağzınızdan çıkan bir cümle birinin hayatını değiştirebilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu anlatılanların sizin hayatınıza ve işinize de değer katmasını dilerim.